Arkadaşlar, benim adım Cihat Emre. Şu an yanımda arkadaşım var, bir tane başka bir arkadaşım. Şu an video çekiyorum. Şu an video çekiyorum. Değil mi? Evet, video çekiyorum. Şu an video çekiyorum. Ne diyecek acaba? Evet, bir şey demeyecek kesin bu. Şimdi biliyorsunuz burada şimdi param var şu an 3000. Şu an şu paraları alalım. Tamam. Tamam diyor. Kanalın adı Sen hadi. Dur, reset at. Reset at. Kas. Sonra. Reset. Reset at. Kas sonra gelirsin. Şimdi şunlar şu para makineleri, yani dropper. İçinden böyle bir şey oluyor. Burada da satılıyor. Bu kutuların içinde ne var hiç bilmiyorum. O para da buraya geliyor. Buradan da para alarak ya tekrar para makinesi yapıyoruz ya da yetenek alıyoruz. Ya da duvar alıp başkalarının bize saldırmasını engelliyoruz. Yeteneklerle de başkalarını saldırabiliyoruz. Ya da kendimizi koruyabiliyoruz. Şuradan direkt geçer adam ya. Bu lazer kapılarından sadece ben geçebiliyorum. Diğerleri geçemiyor. Ama tabii lazer kapılarını şöyle açabiliyorum. Ve buradan herkes geçebiliyor. Tabii böyle geçebilirler şu anlık. Bir dakika. Böyle geçebilirler şu anlık. Aha, boss geldi. Boss'un içinden para çıkıyor. Kastın mi? Kastın mi? Kastın mı? Evet. Özel güç aldın mı? Özel güç aldın mı?
Hadi hadi hadi, oraya yaklaşabilirim. Onun içinden çünkü para çıkacak. Nerede? Orada mı? Paralardan çoğunu aldım. En azından. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kapıyı kapatmalıyız. Başkası gelebilir çünkü. Tamam. Şimdi ben azıcık yani ben azıcık şu an azıcık şey yapacağım. Şurada azıcık bir iki saniyelik keseceğim videoyu. Evet arkadaşlar, ben şu an burayı duvar inşa ettim. Artık buraya zıplayarak gelemezler. Şimdi buradan yeteneklerimi alıyorum. Şunu almama gerek yok çünkü bu şey neydi? Kılıç gibi bir şey. Ama burada şey. Tamam. <laughs> Ha. Arkadaşım nerede? Şu an arkadaşım oyundan mı çıkmış? Yok, oyunda. Tamam. Hem ben onu öldürdüm hem de o beni öldürdü. <sighs> Arkadaşımın yerini bulmaya çalışıyorum şu an. Ha, arkadaşım yeri orada. <laughs> Arkadaşım gitmiş. Nasıl görmedi beni? Ben burada onu bekleyeceğim. Ya şu duvara çarpıp ölürsem? Eğer buraya çarparsam ölürüm. Onun yerine gideceğim.
Ayşe, yarın erken Niye?
Hamza abinin arabayı tamire vermesi gerekiyormuş da. Beraber tamirciye de gideceğiz. O arabayı verip ondan sonra geleceğiz.
Hı.
Yarın sabah da Şurada bir insan da gelir.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Tamam, teşekkür ederim. Dur.
Sabah kalktım mı bir şey yapmadım. Yatıverdim.
Dur kanka gel dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Kanka gel.
7.45'te buluşacağız.
Ve kanka. Kanka. Gel. Kanka gel. Kanka gel. Neden gelmiyorsun? Kanka gel. Ya. Kanka. Gel. Kanka gel. Kanka gel. Kankam öldü mü? Ölmemiş. Kanka gelsene. Ha. Kanka gel ya. Kanka gelsene. Arkadaşlar ben buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, kankamın şarjı bitiyormuş. Ona bay bay diyeceğiz. Şarjı kaç? Kaç?
Kaç şarj? Kaç şarj? Ha, bitti direkt. <laughs> Şarjı bitmiş. Her neyse, arkadaşım gitti. Arkadaşım rahmetli oldu. Her neyse. Ben de artık tek başıma oynayacağım. Arkadaşım bana ne güzel özel güçler vermişti. En güzeli de buydu zaten. Aa, çok tatlı. Sen büyüyünce gök gürültüsü mü olacaksın sen? Hı? Harbi torun çekicine benziyor azıcık. <laughs> Arkadaşlar, ben bir geleceğim. Bir dakika.